Herkese merhaba, inceleme kanalıma hoş geldiniz. Bugün ilk defa kutuların boyutundan dolayı kadraja sığmakta zorlandığım bir video ile birlikteyiz. Yanımda L G'nin iki tane büyük boy televizyonu var. Bunlardan bir tanesi seksen altı inç boyutunda, bir tanesi ise yetmiş beş inç boyutlarında. yetmiş beş inçlik olan modelimizin adı yetmiş beş Q N E D seksen altı, seksen altı inç olan modelin ismi ise seksen altı Q N E D seksen beş. Ekran büyüklüklerini saymazsak özelliklerimizin neredeyse hepsi ortak diyebilirim. Yani bu bir özellik kıyaslama videosu olmayacak. Daha çok ikisinin sunduğu, yani boyutuyla sunduğu deneyimlere bakacağız. Şimdi televizyonların ikisinin de kurulumunu yapacağım. Kurduktan sonra inceleme kısmıyla devam edeceğiz. Bu arada kurulumu biz yapıyoruz fakat normal şartlarda siz satın aldığınızda servise ücretsiz şekilde yaptırmanız gerekiyor. Onu not olarak düşeyim. Evet, televizyonları bir haftadır test ediyorum. Boyutlarını ve ayak tasarımlarını saymazsak ikisi de aynı teknolojilere sahip modeller. İkisinde de en gelişmiş L C D teknolojisi olan Q N E D paneller kullanılmış. Q N E D, Quantum Dot ve NanoCell teknolojilerinin bir araya gelmesiyle oluşuyor ve çok daha zengin ve canlı renkler üretebiliyor. Bunun dışında içlerinde kullanılan işlemci, yazılımla yapabildikleriniz vesaire tamamen ortak. Dediğim gibi tek fark burada ayak tasarımı. Model isimleri birbirine aşırı benzediği için karıştırmamanız için açıklama bölümüne link de bırakacağım bu arada. Çünkü oradaki tek bir sayının değişmesi modeli tamamen değiştirebiliyor. Şimdi özellikle yazılım ve yapay zeka tarafında anlatacak çok şey var. Çok fazla geliştirme yapmışlar bu sene fakat öncelikle tasarımdan başlamak istiyorum. Modellerin fazlasıyla ince bir yapıda, bunun dışında çerçevelerimiz de gayet ince. Köşeli hatlara sahip çerçeveler sayesinde de modern bir görünümü var. Ayaklarımız metalden ve gayet sağlam bir şekilde oturuyor yerine. Ek olarak bu modellerin ikisinde de şöyle güzel bir şey yapmışlar. Eğer bunlarla uyumlu bir L G soundbar alırsanız direkt soundbar için uyumlu vida deliklerimiz bulunuyor ve direkt olarak bu kısmı oturtabiliyorsunuz. Duvara astığınızda da işte duvar için ekstra bir delme vesaire işlemine ihtiyacınız yok. Soundbar'ınızı direkt olarak televizyonunuza monte edebiliyorsunuz. Q N E D seksen altının ayağı ise ortada. Şöyle kocaman bir metal blok bu. Bunlar da metal ayak bu arada. Fakat buradaki işte böyle çok daha geniş bir alana yayılıyor. İki ayak tasarımında da kablolamayı da düşünmüşler. İkisinde de kabloları direkt bu ayakların içinden geçirebiliyorsunuz. Bu ayağın iki kademesi var. Şu anda alçak konumunda. İsterseniz bunu yüksek olarak da bağlama şansınız var. Yani isteğe bağlı olarak yerden biraz daha yükseltebilirsiniz ve yüksek olarak taktığınızda buraya yine direkt olarak soundbar'ınızı oturtabiliyorsunuz. Şimdi boyutlara geçecek olursak aslında yetmiş beş inçlik televizyon da gayet büyük olmasına rağmen yanında seksen altı inçi gördüğünüzde O kadar da büyük hissettirmiyor. Şimdi tabii ki televizyon boyutu seçerken odanızın boyutuna göre karar vermeniz gerekiyor. Fakat internette yıllardır dolaşan bir tablo var. Büyük ihtimal denk gelmişsinizdir işte. iki metre mesafedeyseniz şu boyutta televizyon alın, iki buçuk metreye çıkıyorsanız şu boyutta televizyon alın gibi. Bence o tablonun hiçbir geçerliliği yok. Çünkü insan gözü fazlasıyla geniş açıda etrafı görebiliyor. Dolayısıyla televizyonunuz büyük olsa bile aslında her zaman her yerini görebiliyorsunuz. Yani şu an mesela seksen altı inç televizyonla aramda iki metre civarı bir mesafe var. Yine her yerini görebiliyorum. üç metreye çıktığımda yine her yerini görebiliyorum. Yani bu tamamen benim görüşüm olmakla birlikte bana göre televizyonun büyüğü olmaz. Alabildiğiniz en büyüğünü alın her zaman. Ama tabii ki televizyonlarda kullanılan teknolojiler de önemli. Yani kötü bir büyük televizyon almaktansa küçük bir iyi televizyonu kullanmayı da tercih ederim. Şimdi geçelim Q N E D seksen beşin yapabildiklerine. Şu andan itibaren anlatacağım her şey iki model için de geçerli olacak bu arada. WebOS arayüzümüz yirmi dört sürümüne güncellenmiş durumda. Öncekilere epey benzemekle birlikte aslında pek çok değişiklik var. Model gücünü Alpha sekiz A I işlemcisinden alıyor ve model isminden de anlaşılacağı üzere A I yani yapay zeka iyileştirmelerimiz de var. Şimdi WebOS'ta alışık olduğumuz üzere arayüz zaten fazlasıyla akıcı. Arayüzü isterseniz navigasyon tuşlarıyla kullanabiliyorsunuz. İsterseniz de direkt kumandanızı bir hava mouse'u gibi kullanarak bu şekilde okla da seçimlerinizi yapabiliyorsunuz. Özellikle bir şey yazmak istediğinizde bu şekilde yazmak fazlasıyla işleri hızlandırıyor. Şimdi yeni olarak üstte şöyle butonlarımız gelmiş gördüğünüz gibi. Buradan mesela müzik menüsüne girdiğinizde direkt olarak müzik uygulamalarına hızlı bir şekilde erişebiliyorsunuz. Burada size öneriler de yapıyor. U S B depolamadan müzik çalma şansınız olduğu gibi isterseniz televizyonu bir kablosuz Bluetooth hoparlör gibi de kullanabiliyorsunuz. Oyunlar kısmında isterseniz direkt olarak mağazadan televizyonunuza indirdiğiniz oyunları oynayabiliyorsunuz veya ek olarak hiçbir ek cihaza ihtiyaç duymadan GeForce Now gibi stream servislerini kullanmanız da mümkün. Televizyonunuza direkt olarak Bluetooth destekli bir oyun kumandası bağladıktan sonra gayet güncel oyunların tadını stream servisleriyle çıkartabilirsiniz. Home Office diye bir bölümümüz daha var. Burada beni bayağı şaşırtan yeni özellikler eklemişler. Google takviminize, Gmail'inize, Google Drive'a vesaire pek çok şeye direkt olarak buradan erişebiliyorsunuz. Microsoft üç yüz altmış beş ve Messenger'da dahil olmak üzere. Uzaktan bilgisayar bağlantısı yapmanız mümkün. Kablosuz klavye mouse bağlantısı yapmanız da mümkün. Yani ev kullanıcıları için büyük ihtimalle fazla işe yaramayacaktır. Fakat ofis kullanımı için çok güzel kritik özellikler olmuş. Benim bayağı hoşuma gitti. Akıllı ev merkeziniz de var. Bu daha önce de vardı bu arada. Önceki WebOS sürümlerinde de vardı. Fakat burada ek olarak Matter desteğimiz gelmiş. Matter yeni bir akıllı ev ürünleri protokolü ve birçok markayı kapsıyor şu anda. Mevcut akıllı ev ürünlerinin neredeyse hepsinin işte kendi protokolleri var, kendi ana hub'ları var. Onları almadan birleştiremiyorsunuz. Birbiriyle uyumlu çalışmıyorlar vesaire. Yani aslında bir noktadan sonra işler epey bir karışıyor. Matter desteğiyle birlikte bütün markalar dedi ki ortak bir protokole geçiyoruz biz ve hepsi birbiriyle uyumlu çalışacak şekilde ayarlayacağız dediler. Yani alacağınız akıllı ev ürünün üzerinde Matter desteği görüyorsanız direkt olarak bu televizyon üzerinden kontrol etmeniz mümkün. Matter desteği olmasa bile direkt L G'nin desteklediği pek çok ürün var. Buradan bunların listesini de direkt olarak görebiliyorsunuz. Bunları direkt olarak bağlayabiliyorsunuz ve L G televizyonunuzu bir ana hub gibi kullanabiliyorsunuz.
Fakat bundan sonra alacağınız ürünlerde üstünde Matter logosu görürseniz onları da direkt burada hub'a bağlayabileceğinizi bilerek almış olacaksınız. Televizyonun yapay zeka ile yapabildiği pek çok yeni şey de bulunuyor. Mesela kişiselleştirilmiş resim sihirbazı diye bir şey var. Buraya girdiğinizde size çeşitli resimler gösteriyor. Böyle her seferinde altı tane resim görüyorsunuz ve renkleri hoşunuza gideni seçiyorsunuz. Yani size hangisi güzel gözüküyorsa buradan böyle iki tane seçim yapıyorsunuz. İşte böyle manzara fotoğrafları var, renkli çiçekler vesaire var. Bunları tamamen kendi kişisel zevklerinize göre seçtikten sonra televizyon seçtiğiniz resimleri analiz ediyor ve sizin zevklerinize uygun renk ve parlaklık modu çıkartıyor. Mesela benim için net bir resim seviyorsun sonucu çıkarttı ve ona uygun görüntü ayarlarını otomatik olarak yaptı. A I hizmeti menüsüne girdiğinizde de yine yapay zeka ile yapabildiğiniz pek çok şey bulunuyor. A I resmi Pro'yu açtığınızda izlediğiniz içeriğe göre yapay zeka otomatik olarak görüntü seçeneklerini değiştiriyor. Mesela düşük çözünürlüklü bir içerik açtığınızda direkt olarak yapay zeka ile bunu dört K çözünürlüğe yükseltebiliyor. A I parlaklık ayarını açtığınızda da ortamın ışığına göre farklı görüntü seçenekleri çıkartıyor size. Yapay zeka tür seçiminde ise atıyorum işte futbol maçı izliyorsanız farklı bir görüntü ayarı uyguluyor. Animasyon film izliyorsanız ona göre ayar uyguluyor gibi seçeneklerimiz var. Gelişmiş A I ses ise yapay zeka ile sesi optimize ediyor. Bu özellikle işte podcast türü böyle sohbet programları vesaire izliyorsanız fazlasıyla işe yarayan bir şey. Çünkü özellikle arka plan sesleriyle konuşma seslerini ayırma konusunda çok başarılı bir şekilde çalışıyor. Fakat film, müzik gibi şeylerde ben çok hoşlanmadım. Orada daha çok böyle işte konuşmaları öne çıkartacağım diye oradaki efektleri vesaire de bozduğu oluyor. Yani duruma göre kullanılabilecek bir özellik olmakla birlikte çoğu koşulda açmamanızı tavsiye ederim. A I akustik ayarı ise odanızın akustiğini analiz ederek size doğru sesler vermeyi hedefleyen bir ayar. Şöyle kumandanızı izleme pozisyonunuza göre ayarlamanız gerekiyor. Çünkü kumandanın üzerinde bir mikrofon bulunuyor. Böyle çok pratik bir şekilde odanızın akustiğine göre hoparlör optimizasyonunu yapmanız da mümkün. Ses çıkışı konusunda da oldukça fazla seçeneğiniz var. Direkt televizyon hoparlörlerini kullanabiliyorsunuz, kablolu hoparlör kullanabiliyorsunuz. Kablolu için optik çıkışımız olduğu gibi direkt H D M I A R C üzerinden herhangi bir soundbar vesaire bağlamanız da mümkün. Burada Bluetooth hoparlör bağlayabildiğiniz gibi direkt L G'nin VOWCAST destekli cihazlarını da bağlayabiliyorsunuz. L G VOWCAST Bluetooth'tan farklı olarak direkt Wi-Fi üzerinden hoparlörlere bağlanan bir teknoloji. Dolayısıyla çok daha yüksek kaliteli sesler aktarabiliyor. Sesi sadece soundbar'dan değil, soundbar artı televizyon hoparlörleriyle birlikte alıyorsunuz. Televizyonun direkt üzerine gelen hoparlörler fena değil fakat daha çok tize kaçan bir ses veriyorlar açıkçası. Yani belirli bir ses seviyesine kadar güzel bir deneyim veriyor diyebilirim fakat sesi biraz yükselttiğinizde bir taraftan basta bekliyorsunuz ya. Bas konusunda öyle çok tatmin edici bir ses vermiyor. Dolayısıyla bir soundbar'la desteklemeniz çok daha iyi olacaktır diye düşünüyorum.
Şimdi görüntü deneyimine geçecek olursak şöyle L G'nin çeşitli demoları üzerinden anlatmaya çalışacağım. Açtığım görüntü sekiz K olsa da televizyonumuz dört K çözünürlükte bu arada, onu ek olarak belirteyim. Bu YouTube'dan bulduğum demo görüntüler. Görüntü için pek çok farklı hazır modumuz bulunuyor. Canlı, standart, otomatik güç tasarrufu, ev sineması, sinema yine kullanıcı ayarlı sinema, yani bu sizin ayarladığınız. Oyunlar için optimize edilmiş ve son olarak Filmmaker modumuz var. Benim bunların arasında en sevdiğim mod Filmmaker modu. Bunu açtığınızda görüntüye televizyon hiçbir şekilde müdahale etmiyor. Yani yönetmen size karanlık bir sahne izletmek istiyorsa sahneyi karanlık olarak görüyorsunuz. Tam olarak hangi renkleri size yansıtmak istiyorsa o renkleri görüyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Tabii ki televizyonumuz H D R'da destekliyor ve bu modların hepsiyle birlikte H D R deneyiminden de faydalanabiliyorsunuz. L E D yerel karartma özelliğiyle de H D R deneyimi fazlasıyla üst seviyeye taşınabiliyor. Çünkü bunu açtığınızda siyahların olduğu yerler daha da karartılıyor. Şimdi Q N E D modellerimizde yerel karartma bölgelerimiz bulunuyor. Standart L C D televizyonlarda ışık tek bir taraftan gelir. Genel olarak aşağıdan böyle yukarı doğru gelir. Burada ise pek çok farklı böyle küçük küçük bölgemiz bulunuyor. Bu L E D yerel karartmayı açtığınızda siyahların olduğu kısımlardaki bölümler karartılıyor. Dolayısıyla siyahları çok daha siyah bir şekilde görebiliyorsunuz. Bu seneki Q N E D modellerinin yerel karartmasında bir değişiklik yapmışlar. Normalde bu tarz bir sahne açtığınızda mesela şu görmüş olduğunuz bölgeler simsiyah oluyordu L E D yerel karartmayı açtığınızda ve böyle bir durumda etraf simsiyah olurken mesela bu bardağın etrafı, işte meyvelerin etrafında falan ufak böyle ışık sızması gibi grilikler görüyordunuz. Bu teknolojinin doğasından kaynaklanan bir şey olsa bile pek çok kişi bu durumdan şikayet ediyordu ve bu sene bunu düzeltmişler. Artık öyle keskin bir siyah geçişi görmüyorsunuz. Yani şurada baktığımda siyahlar neredeyse her yerde eşit bir şekilde. Hiçbir şekilde rahatsız etmiyor. Ama bundan dolayı da siyah kısımlar eskisi kadar siyah değil. Yani normalde bu köşeleri dediğim gibi simsiyah görürken artık böyle çok hafif, çok koyu bir gri gibi görüyorum. Televizyonun siyah başarımı fazlasıyla iyi bu arada. Yani köşeleri tam olarak karartmadığı için kötü bir siyah deneyimi veriyormuş gibi düşünmeyin. Sonuç olarak bu bir L C D televizyon, yani O L E D gibi siyah beklememiz gerekiyor ve L C D televizyonlar arasında çok başarılı bir siyah oranı var. Q N E D seksen beş oyun tarafında da oldukça iddialı bir model. Öncelikle doğal yüz yirmi hertzlik bir ekran yenileme hızımız var. Ben oyun testlerimi Xbox'la yaptım. Xbox'la H D M I iki nokta bir destekliyor. Televizyonumuzda da H D M I iki nokta bir portlarımız var. Televizyonda A M D FreeSync Premium desteğimiz olduğu gibi ek olarak V R R desteğimiz de var. Yani oyunda aldığınız F P S televizyonunuzun ekran yenileme oranıyla eşitlenebiliyor bu şekilde. Oyun kontrol menüsüyle oyununuza en uygun ayarları seçmeniz de mümkün. Mesela R P G bir oyun oynuyorsanız direkt onun ön ayarı bulunuyor. İki modelin de oyun deneyimi birebir aynı olsa bile tabii ki seksen altı inçlik olan da oyun oynamak çok daha zevkli oluyor. Ek olarak bahsedebileceğim bazı şeyler de var. Mesela WebOS sürümümüz beş yıl boyunca güncel kalacak. L G bunun sözünü veriyor. Televizyonları uzun yıllar boyunca kullanmak için aldığımızı düşünecek olursak beş yıl boyunca güncelleme desteği veriyor olmaları bence gayet güzel bir şey. Modelde çoklu görüntü seçeneğimiz de bulunuyor. Mesela burada bir tarafta YouTube izlerken diğer tarafta televizyon izlemeniz mümkün. Veya yan tarafa kamera da koyabiliyorsunuz. Burada kamera konusunda birkaç seçeneğiniz var.
U S B'den direkt olarak bir U S B webcam bağlamanız mümkün veya telefonunuzun kamerasını da kablosuz olarak aktarabiliyorsunuz. Telefon uygulamasından da artık pek çok şey yapabiliyorsunuz. Direkt istediğiniz uygulamayı açmanız mümkün. Bir şey izlemek istediğinizde direkt olarak buradan seçip televizyonda izlemeye başlayabiliyorsunuz. Telefonunuzu direkt olarak televizyon kumandası gibi kullanabiliyorsunuz veya telefonunuzun ekranında televizyona yansıtmanız mümkün. H D M I'ler arasında da burada hızlı bir şekilde geçiş yapabiliyorsunuz. Televizyon boşta dururken bu şekilde kullanabileceğiniz temalar da bulunuyor. Burada isterseniz hem bu şekilde hoş bir atmosfer oluşturabilirsiniz, hem isterseniz arka tarafa müzik açabilirsiniz. Yani müzik dinlerken de böyle bir şeyler dönsün isterseniz bu ayarları kullanabilirsiniz. Ambiyans müziği isterseniz burada indirebileceğiniz pek çok türde ambiyans müziği de bulunuyor. Evet, bilmeniz gereken her şeyi anlattım diye düşünüyorum. Ek bir sorunuz varsa yorumlar bölümünden sorabilirsiniz. Q N E D seksen beşin de Q N E D seksen altının da linklerini açıklama bölümüne bırakacağım. Oradan güncel fiyatını kontrol edip isterseniz satın alabilirsiniz. Eğer L C D bir televizyon arayışındaysanız Q N E D'ler L C D'nin şu anda zirvesini temsil ediyorlar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve yararlı bulduysanız aşağıdan beğen butonuna basarak beni destekleyebilirsiniz. Ayrıca gelecek videoları kaçırmamak için kanalıma abone olabilir ve yanındaki zil simgesine tıklayarak bildirimleri etkinleştirebilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.